Bu harabın öyküsü anlar mısın?
Anlamazsın.
Anlar mısın?
Anlamazsın.
Anlamazsın.
Yeah!
Abim geldi lan! Abim geldi be!
Biz demedik, gece girdi kanımıza, yolumuzu bulamadık, duamız haraba. Adadık hayali, bıraktık damara, yitirsek de hiç düşmedik karanlığa. Tutulunca söz koşulacak yollar, kral çıkınca kapanacak yaralar. Aşkına adadı günahı dağlar, adını bilenler mevzuyu anlar. Hesabını veririz adaletsiz yılların.
Külli Arap dedik. Acımızı içimize gömdük. Kahrolduk sen haksız yere hapse düştün diye. Sen niye hapse girdin abi?
Bir çalın şarkıyı. Ne oluyor lan? Bırak lan! Lan ne oldu? Suçma işledik lan!
Hepimiz toptan hatuz beyler.
Gidelim buralardan. Aşıklar korkmaz. Kaderle savaşır, efsane oluruz, hayal oluruz o zaman.